Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, yine sizler için şahane görüntülerimiz var. Hande Erçel ve Kerem Bursin gelen mükemmel kareleri sizler için paylaşıyoruz. Esrarengiz görüntülerimiz birbirinin ardıca geliyor. Çok sevdiğiniz Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in şahane karelerini sizlerin huzurunuzda paylaşmaktayız. Her zamanki gibi çok hoş görüntülerimiz geliyor ki severek izliyorsunuz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen şahane kareleri sizler için paylaşmaktayız. Mükemmel ikilimizin oldukça güzel kareleri yer almakta. Ve sizler için mükemmel görüntüleri paylaşmış olduk.